Evet arkadaşlar, kombinasyon konusunda kalmıştık. Kombinasyondan devam ediyorum. Kombinasyon kelime anlamı olarak seçmek demektir. Permütasyon ne demekti? Permütasyonda ne yapıyorduk? İnsanları ya da arkadaşları ya da öğrencileri düz bir sıraya diziyorduk ya da kitapları aynı kitaplar yan yana olacak şekilde, aynı olmayacak şekilde ne yapıyorduk? Diziyorduk. Ama kombinasyonda ne diyeceğim? İşte 10 tane kitabım var. 3 tane kitap seçeceksin. O zaman 10'un üçlüsü diyeceğiz. Yani seçmek, kombinlemekten gelir kombinasyonun anlamı. C harfiyle de gösterilebilir. Büyük parantezle de gösterilebilir. İkisi de kombinasyon demektir. N'in R'lisi diye okunur. N'in R'lisi demek n faktöriyel, n eksi r faktöriyel çarpı r faktöriyel. Ne demek yani? 5'in üçlüsünü soruyorsam, 5 kişi içinden 3 kişilik bir grup oluşturacaksam 5 faktöriyel bölü 5 eksi 3 faktöriyel çarpı r faktöriyel yani 3 faktöriyel. O zaman 5 faktöriyel 2 faktöriyel çarpı 3 faktöriyelden bulabiliriz. Bir de biz bunu kısa yoldan nasıl yapıyorduk onu hatırlatalım. Kısa yoldan da şöyle yapıyorduk. Diyordum ki 5 sayısını alttaki sayı kadar açarım. 5, 4, 3. Alttaki sayıya kadar değil. Alttaki sayı kadar. 3 tane sayı kadar açıyorsunuz. Alt tarafı hep 1'e kadar. 3, 2, 1 yaptım. 3'ler gitti. 2'ler gitti. Ne kaldı geriye? 10 kaldı. Kısa yolumuz da bu şekildeydi. Geldim soruya. Diyor ki Ali, Bekir, Cemre, Deniz adında 4 öğrenciden ikişerli grup kaç farklı şekilde oluşturulabilir? Ali var, Bekir var, Cemre var, Deniz var. İkişerli grup oluşturacağım. Önce Ali için düşünelim. Ali ile Bekir'i alabilirim. Ali ile Cemre'yi alabilirim. Ali ile şöyle araya slash koyalım da farklı sayı gibi olmasın. Ali ile Deniz'i alabilirim. Farklı olarak Bekir'le Cemre'yi alırız. Bekir'le Deniz'i alırız. Bir de Cemre ile Deniz'i alabiliriz. Eğer tek tek yazmak istesem bu şekilde yapacağım. Peki kombinasyondan yapmak istesem nasıl yapacağım? 6 tane grup olduğunu tek tek yazarak buldunuz. Peki kombinasyonla yazarak nasıl yapacağım? Hiçbir şart olmadan 4 öğrenciden ikişerli grup oluşturacağım. O zaman 4'ün ikilisi. 4 çarpı 3, 2 çarpı 1. Gitti. 2 kere 3'ten ne geldi yine? 6. Tek tek yazdığımız zaman da 1, 2, 3, 4, 5, 6 bulmuştuk. 4'ün ikilisini yaptığım zaman da 6 bulmuştuk.
Alıştırmalar vermiş. 6'nın ikilisi. 6 çarpı 5, 2 çarpı 1 artı 7, 6, 5, 3, 2, 1. Çarptım 15, çarptık 35, topladım 50 yaptı. 5'in sıfırlısı her zaman 1'e eşittir. Bir şeyin sıfırıncı kombinasyonu hep 1'dir. Bir sayının hep birli kombinasyonu kendisine eşittir. Kendisiyle olan kombinasyonu yine 1'e eşittir. 1 artı 8 artı 9 bir daha 10 olacak. Yani şöyle yazalım. N'in sıfırlısı her zaman 1. N'in n'lisi her zaman 1. Bir de n'in birlisi her zaman kendisine eşittir diyeceğiz, zaten formül olarak da vermiştir ileride bunu. N'in ikilisi n çarpı, şurayı sileyim. Uzun olur biraz. Bu tarafa yazalım. N'in ikilisi. N'den geri 2 tane gittim. Yukarıda 2 tane sayım var. 2 çarpı 1 artı n artı 1'in birlisi. Her sayının birinci kuvveti neydi? Kendisine eşitti. O zaman buraya direkt n artı 1 yazabilirsiniz. Şunu çarpalım. N kare eksi n bölü 2 artı n eşittir 28 yapalım. 1'i karşı tarafa attım. Şimdi içler dışlar çarpımı, yani her tarafı 2 ile de çarpabilirim. N kare artı 2n eksi n de artı n yapar. 2 ile çarparsam 56. Artı n eksi 56 eşittir 0. Eksi, pardon, artı 8'e eksi 7 olsun ki çarptığım zaman eksi 6, topladığım zaman artı 1'i versin. Burası da n n'di. O zaman bunu 0'a eşitlersem 7 gelir. Bunu 0'a eşitlersem eksi 8 gelir. Biz kombinasyonda hiç eksi 8 sayısının ikilisini buldum ya da eksi 8 kişinin içinden 2 kişi seçemezsin. Yani kombinasyonda ya da permütasyonda sayılar hep nedir? Pozitiftir. O yüzden n'imiz 7 olacak. Demiş ki n'in r'lisi ile n'in p'lisi birbirine eşitse iki kombinasyonu birbirine eşit verdiysem iki tane durumum var. Ya bunlar birbirlerine kesinlikle eşittir. Yani mesela n'in dörtlüsü ise burası da n'in dörtlüsü olmak zorundadır. Ya da diyor, şöyle sayı vererek yapalım. Mesela 5'in dörtlüsünü verdiysen ya bu 5'in dörtlüsüne yani kendisine eşittir. Ya da Alt tarafları topladığım zaman üst tarafı vermek zorundadır. 4 ile 1'i topladım, nereyi veriyor? 5'i veriyor. Bir tane daha örnek yapalım. 7'nin üçlüsü aynı zamanda 7'nin dörtlüsüne eşittir. Neden? 4 ile 3'ü topladık, 7'yi verdi. Mesela 10'un altılısı neye eşittir? 10'un altılısı ya kendisine ya da onun dörtlüsüne eşittir. Şunu sordukları zaman denklem halinde veriyorlar. Çünkü onun altılısı eşittir. Onun altılısı yapmak zaten saçma bir durum. Denklem veriyor ki şurayı 6'ya eşitleyebil. Bunu verdiği zaman da genellikle sorunun içinde kullanıyorsunuz. Kolay olsun diye. 8'in altılısı. Mesela 8'in altılısı bulmak 8, 7, 6, 5, 4 diye yazmak demek. Ama aynı zamanda da bu 8'in ikilisi demek. Daha basit bulmak. O zaman 8'in ikilisini kullanırım. Onun dokuzlusunu bulmak, onun birlisini bulmakla aynı şey. O zaman onun birlisini bulurum. 8, 7, 2 çarpı 1, 10 bölü 1. Buradan 28 geldi. Buradan 10 geldi. Topladınız. 38 bulduk. N ile n eksi 2, n'in n eksi birlisi. Şimdi n'in n eksi ikilisiyle n eksi 2 ile neyi topladığım zaman n yapar? Artı 2'yi topladığım zaman ne yaptı? N yaptı. O zaman ben aslında kombinasyonun n'in ikilisini arasam da aynı şeymiş. Aynı zamanda n eksi 1 ile artı 1'i topladığım zaman birler gider, n kalmaz mı? Demek ki bu n'in n eksi birlisi aynı zamanda n'in birlisine eşit. Bakın eğer bunu hatırlamazsanız yine bulursunuz. Ama ne olur? Biraz işleminiz uzar. O yüzden size bu kısa yolları veriyoruz. N çarpı n eksi 1 bölü 2. Bir şeyin birlisi her zaman kendisine eşitti. 28. N kare eksi n yine gelecek, şu parantezi koyayım. Eksi n artı 2n daha artı n olacak. Yine eksi 6, 56 eşittir 0 olacak. Az önce bulmuştuk, n buradan eksi 8 veya n buradan 7 geliyordu. Kombinasyonda negatif sayı olmazdı. O yüzden kesinlikle neyi aldık? 7'yi aldık. Evet. Az önce dediğim gibi onun altılısını onun altılısına eşitlediğim tip sorular bunlar. Çünkü denklem çözerken onu unutabiliyorsunuz. Diyorsunuz ki sadece 9'un n artı üçlüsü işte eksi 3'e eşit olmak zorunda falan diyoruz. O yüzden hata yapmış oluyoruz. Zaten burada dikkat ederseniz farklı değerler diyor. Demek ki birden çok değer bulmam gerekiyor. Biz ne demiştik? Birinci şartım ya birbirlerine eşitlerdir. İkinci şartım da altları topladığım zaman üst tarafı bulmak zorundaydım. O zaman birinci şartı oynatsam.
Uygulayarak başlayalım. Birinci şart kesinlikle n artı 3, 2n eksi 3'e eşit olacaktı. N buradan ne geldi? 6. Geldim ikinci şarta. Altların toplamı nereye verecekti? Üstü verecekti. Artı 3 eksi 3'ü götürdü. 3n buradan 9. N de buradan ne gelir? 3 gelir. İki tane farklı değerim var. İkisinin toplamını soruyor. 6 artı 3'ten 9 yapar. Kombinasyonun kümelerle de bağlantısı var. Nasıl var? Mesela n'in sıfırlısı demek boş küme demek. 1 demek bir elemanlı alt kümeleri demek. 2 demek 2 elemanlı alt kümeleri demek. N'in n'lisi de kendisi demek. Boş küme ve kendisi her kümenin alt kümesiydi. Bir elemanlı, iki elemanlı, üç elemanlı kendisine kadar zaten alt kümeleriydi. O zaman bana sıfırdan başlayıp kendisine kadar kombinasyonların toplamını soruyorsa 2 üzeri n'den, yani alt küme sayısı formülünden bulabilirim demektir. Gelelim soruya. 5'in sıfırlısı, 5'in birlisi, 5'in ikilisi, 5'in beşlisine. Sıfırdan başladım kendisine kadar. O zaman 2 üzeri 5'ten ne yaptık? 32, 3 üzeri 2 diye yazdım. Özür dilerim. 32 olarak bulduk. 6'nın birlisi, 6'nın ikilisi, 6'nın beşlisi. Burada biraz eksikler var. Onlar da neler hemen ekleyelim. Bu eğer 6'nın altılısına kadar gitseydi, 6'nın sıfırlısından başlamış olsaydı ben diyecektim ki bu 2 üzeri 6'dır. Ama içinde neler yok? Şu kırmızıyla yazdığım yerler yok. O zaman 6'nın sıfırlısıyla 6'nın altılısını çıkartmam gerekiyor. 2 üzeri 6, 64 demek. 6'nın sıfırlısı 1 demek. 6'nın altılısı 1 demek. Ne kaldı geriye? 62. N artı 1, n'in birlisinden başlamış, n'in n eksi birlisi gibi. Aynı şekilde sayılı olarak verseydi soruyu bu şekilde verirdi. Denklem olarak verince bu şekilde veriyor. Bakın birden başladım, kendisinin bir eksiğine kadar gittim. Yine bu soruda ne eksik? N'in sıfırlısı eksik. Şurada olması gerekiyordu. Burada da ne eksik? N'in n'lisi eksik. Eğer bunların hepsi olmuş olsaydı burası 2 üzeri n olacaktı değil mi? N'e kadar gittiği için. Ama yok. O zaman n'in sıfırlısı ile n'in n'lisini çıkartmışım ve 126 bulmuşum. 2 üzeri n'i bilmiyorum ama bir şeyin sıfırlı kombinasyonu her zaman 1. Bir şeyin kendisiyle kombinasyonu her zaman 1. O zaman 126 eşittir dedik. 2 üzeri n eşittir 128 oldu. 128 de 2 üzeri 8 demekse tabanlar aynıysa üstlerinde aynı olması gerekir deyip n eşittir 8 yapıyorsunuz.
Evet, geçmiyor. Geldik problem tipli sorulara. Diyor ki 4 erkek 5 kız öğrenci arasından 3 kişilik bir grup seçilecek. Hiçbir şartı yok. Birinci sorumuzda şart yok. Kız olsun, erkek olsun, şu kadar kız olsun, bu kadar erkek olsun demiyor. Toplamda kaç kişi var? 4 erkek 5 kızdan dolayı 9 kişi var. Ve 3 kişi seçmek istiyorum. O zaman 9'un üçlüsü. 9, 8, 7, 2, 1. Sadeleştirdim. 3, 4, 3 kere 4, 12, 12 çarpı 7'den 84 gelecek. İkinci yani B şıkkında da grupların kaçında 2 erkek ve 1 kız öğrenci bulunur diyor. O zaman şu bir şarttır değil mi bizim için? Kesinlikle 2 tane erkek olması gerekiyor. Kızların içinden erkek seçemeyeceğime göre 4 tane erkeğin içinden 2 tane erkek seçerim. Aynı zamanda 5 kız öğrencinin içinden de bir tane erkek öğrenci seçmek zorundayım. 4, 3, 2, 1 yaparsam burası 6 gelir. 5'in birlisi kendisine eşittir. 6 kere 5'ten de 30 farklı şekilde bu grupları seçebilirmişiz. Grupların kaçında en az bir tane erkek bulunsun? Şimdi 3 kişilik grup seçeceksin. Şöyle diyeyim. Erkek ve kız diyeyim. 3 kişi var seçmem gereken. 3 tanesi erkek olup 0 tanesi kız olabilir. 2 tanesi erkek olup 1 tanesi kız olabilir. 1 tanesi erkek olup 2 tanesi kız olabilir ama 0 tanesi erkek olup 3 tanesi kız olamaz. Neden? Çünkü en az bir tane kesinlikle erkek olması gerekiyor. O zaman ben hepsini ayrı ayrı bulmaktansa bizim çok güzel bir formülümüz vardı. Neydi o? Tüm durumu bulurum. A şıkkında bulduğumuz durum, tüm durum yani 3 kişi seçme ihtimali. Hiç erkek olmamasını. Çünkü yazdığımız ihtimallerde 0 tane erkek var mı? Yok. O zaman tüm durumdan hiç erkek olmama ihtimalini çıkartırsam istediğim bu 3 durumu bulurum. Bu formülü nerede kullanıyorum? 2 veya daha fazla durumum varsa teker teker bulmak yerine bir formülle tüm durumdan hiç erkek olmaması ya da hiç olmaması durumunu çıkartıyorsunuz. Tüm durumum 3 kişi seçmek yani 9'un üçlüsü. Peki hiç erkek olmaması ne demek? Kaç tane kızımız vardı? 5 tane kızımız vardı. 5 tane kızın içinden 3 kişiyi seçmek demek. 9'un üçlüsü 84'tü. 5'in üçlüsünü de şurada siyah kalemle bulayım. 3, 1 yaptık. Ne geldi buradan? 10. 84'ten 10 çıktı. Ne kaldı? 74 tane seçeneğim vardı. Ayrı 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 bulup toplamak yerine bir formülde çıkarttık. Bu kurtarıcı formülümüzdür bizim.
3 elemanlı alt kümelerin kaçında 2 elemanı bulunur? Şimdi 3 tane eleman seçmek istiyorsun. 2 kesinlikle bulunacak, değil mi? O zaman bir tane eleman kesinlikle belli. Artık benim kümemden kaç tane eleman seçmem lazım? 2 tane. 2'yi de seçtim, bir daha seçemeyeceğim. 1, 2, 3, 4, 5 elemanın içinden 2 tane eleman seçersem buraya yerleştirebilirim. 5, 4, 2, 1'den dolayı burası ne çıktı? 10 çıktı. Diyorduk ki bulunur veya bulunmaz sorularında hiç fark etmez. Bulunur dediğini de bulunmaz dediğini de kümeden çıkart. Bulunur diyorsa seçmen gereken yerden de çıkartırsın ama bulunmaz diyorsa seçmen gereken yere dokunmazdık. Mesela bu 2 bulunmaz deseydi yine 5 tane alacaktım. Ama burası 2 değil, hala ne olacaktı? 3 olacaktı. Çünkü 2'yi buraya yazamıyor olacaktım. 4 elemanlı alt kümelerin kaçında bir eleman olarak bulunsun? Bir bulunsun. Bir kesinlikle var. Fakat 2 bu 3 elemandan hiçbirisine bulunamıyor. O zaman benim kesinlikle seçmem gereken 3 tane elemanım var. Kümede 2'yi almadım. 2 eleman bulunmayacak. Biri de bulunmasın diyor. O zaman kaç tane eleman kaldı? 4. 4'ün üçlüsü de zaten 4'ün birlisine eşittir. 4'ün birlisi de 4'e eşittir. 4 elemanlı alt kümelerin kaçında 2 ya da ya dayla veya arasında fark var arkadaşlar. Hepsini aynıymış gibi düşünüyoruz ama farklılar. Şimdi ya da diyorsa 2 bulunuyorsa 3 bulunmasın demektir. 2 bulunmuyorsa 3 bulunabiliyor demektir. O zaman 2 tane durumum var. Ya 2 bulunacak, 3 bulunmayacak. Ya 2 bulunmayacak, 3 bulunacak. O zaman 4 elemanlı çizdim. 2 kesinlikle olacaksa ve 3 kesinlikle olmayacaksa şurayı temizleyeyim. Ne diyorduk? Bulunur ya da bulunmaz dediği zaman 2 ve 3'ü kümeden çıkarttım. Kaç kaldı geriye? 4. Kaç eleman seçmem gerekiyor? 3 tane. Ne geldi buradan? 4. Artı. Bu sefer de 3'ü buraya alayım. 2 olmasın kümede. Yine aynısı gelecek. Buradan da 4'ün üçlüsü. Toplamda 8 olacak. 3 elemanlı alt kümelerin kaçında 3 veya 4 elemanı bulunur? Veya demek 3 veya 4 diyor. 3 bulunabilir, 4 bulunamaz. Ya da 3 bulunamaz, 4 bulunabilir ya da 3 de 4 de aynı anda bulunabilir demek. O zaman 3 veya 4'ün hiç olmama durumu var mı ikisinin de? O zaman bizim 2 veya daha fazla durumumuz olduğu zaman ne yapıyorduk? Tüm durumda 3 ve 4'ün bulunmama hiçbir zaman yoklar. Bulunmama durumlarını çıkartacağım.
Tüm durum 3 elemanlı alt kümeleri. Kaç tane elemanımız var? 6 tane. 6'nın üçlüsünden. 3 veya 4'ün bulunmamasını kümeden çıkarttık. 4 eleman, 3 eleman seçeceğim. 3 veya 4'ü çıkarttık. 4 tane elemanım kaldı ve hiçbir zaman bulunmayacaklar. 4'ün üçlüsü. 5, 4, 2, 1 gitti. Buradan 20 geldi. 20'den 4 çıkarsa da 16 olur cevabınız. 3 elemanlı alt kümelerinin kaçında en az bir tek sayı bulunsun diyor. O zaman kaç tane tek sayımız var? Önce ona bir bakalım. 1, 2, 3, 1, 3, 5'ten dolayı 3 tane tek sayım var. 3 tane tek sayı bulunabilir. 2 tane tek sayı bulunabilir. 1 tane tek sayı bulunabilir. 2 veya daha fazla durum. O zaman şunu da yapabilir miyiz? Tüm durumların içinden hiç tek sayı olmama. Yani bütün seçtiğim 3 elemanın da ne olmasını istiyorum? Çift olma ihtimalini çıkartırsam geriye bana en az bir tane tekler kalır. Şöyle yapalım mı? Şurayı sileyim. Ok çıkartalım. Sıkışmasın oraya. Tüm durum neydi? 6'nın üçlüsüydü. 6 elemanım vardı. Üçlüsünü alıyordum. Çıkartacakmışım 3 elemanın da çift olmasını. O zaman kaç tane çift sayım var? 1, 2, 3 tane çift sayım var. Kaç eleman seçeceğim? 3. 6'nın üçlüsünü bulmuştuk. 20 idi. 20'den de 3'ün üçlüsü 1'i çıkartırsam 19 tane seçeneğim olur. En az bir tane tek sayı olan. Bu da son sorumuz olsun. Her bir pozisyondan birer oyuncu seçilerek ilk 5'i oluşturmayı düşünen A milli takım antrenörü kaç farklı seçim yapabilir? Şimdi her bir pozisyondan birer oyuncu seçecekmişim. Pozisyonlara bakıyorum, aynı olanlar. Guard, shooting guard, forward, center'lar. O zaman şurada kaç seçeneğim var? 3. Burada 2, 1, 3, 2. Hepsinden birer tane seçeceğim. Guardlardan bir tane, shooting guardlardan bir tane, forvetlerden bir tane, power forwardlerden de bir tane seçtik. Ve center'lardan da birer tane seçtik. Her şeyin birli kombinasyonu kendisine eşitti. 3, 2, 9 kere 8'den ne geldi? 72 geldi. Demek ki neymiş? Soruyu okuyormuşuz düzgünce. Bizden ne istediğine bakıyormuşuz. Yoksa ne yapardım? Hiçbir şart demeseydi bana her bir pozisyondan birer oyuncu seçmeyeceğim deseydi. Yani şu cümle olmasaydı. Ne yapardım? İlk 5'i oluşturmak istiyorum. Hepsini toplardınız. 3, 2 daha.
3, 2 daha, 5, 2 daha. Şuraya niye 1 yazmışız? Burası 2 olacak. 5, 7, 10, 12 kişinin içinden şu cümle olmasaymış ne yaparmışız? 12 kişinin içinden 5 kişiyi seçermişiz cevapta. Ama o cümle olduğu için sadece hepsinden birer kişi seçmişiz. Çıkmış bir soru. Bu arada kombinasyon, olasılık, permütasyon her sene kesinlikle gelen konular. Ve zor konular, yani eleyici oluyorlar. O yüzden ne yapıyoruz? Daha çok soru çözmeye çalışıyoruz. Bir okulun basketbol takımında iki kardeş, ikisi kardeşmiş. Toplam 8 oyuncu var. Bu oyunculardan 5 tanesini maça başlayacak kadroda. Yani 5 kişilik bir kadro istiyormuş. Kardeşlerin ikisi de bu kadroda olacak. Şimdi 5'in içinden 2 kardeş kesinlikle olacaksa geriye kaç kişi kaldı? 3 kişi kaldı. Bu 3 kişiyi de o 8 kişinin içinden seçmeyecek miyim? Seçeceğim. Ama 8'in 2 tanesi kardeşler değil mi? Ne kaldı geriye? 6. O zaman ne yapıyorum? 6 kişinin içinden, yani kardeşler hariç kalan kişilerin içinden 3 kişiyi seçiyorsunuz. 6'nın üçlüsü. 6, 5, 4, 3, 2, 1 yaptık. 3 kere 2'ler gitti. 7 de 20. Evet arkadaşlar, bu da son sorumuz oldu. Bir dahaki derste görüşmek üzere.